Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Bazı yorumcularım tek fincan istiyor, bazıları ikili fincan. Ben kırmıyorum. Her ikisinden de yapmaya çalışıyorum. Bu zamanlarda da fırsatlarım oluyor bol bol. Ben şimdi bir tane fal kapattım. İlk izleyenler için tekrardan anlatayım. Kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için, bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben şimdi açıp bakacağım. İçinde çok net göstermeye çalışacağım. Eğer ki şu anda bu video karşınıza çıktıysa birini çok düşünüp karşınızda görmeniz gibi belki de kafanızdaki kişiyle ya da soru işaretiyle ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ben şimdi bakacağım falımıza. Bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle biraz zor açıldı. Bir dileğiniz var ve bence gerçek olacak. Hani böyle zor açıldığında hep öyle olur. Şimdi şöyle bir açıp içini göstereyim. Sizler de bir görün. Şurada bakar mısınız? Çok bariz bir şekilde ama belki ışıktan şu an net göremiyor olabilirsiniz. Deniz kızı var. Çok bariz çıkmış. Şurada bir deniz kızı. İnanılmaz güzel. Yani eğer ki diyelim ki şöyle bir zaten dedim ya böyle bir dilek dilemişsiniz de böyle hani gerçekleşecek mi diye böyle gerçek olacak. Bence bir muradınız, bir isteğiniz, bir dileğiniz gerçek olacak. Çok çok güzel bir şey. Hani böyle bir şey niyet ettiniz, biri gelsin dediniz, bu iş olsun. Hani net bir, hani böyle bazı şeyler vardır ya hani net net isteyin derler. Hani duanızda da net olsun her şey. Tabii ki de ilk önce hayırlısı olsun ama bazen böyle şey olur. Ya bu okul olsun, bu iş olsun ya da bu kişi olsun. Hani nettir kafanızda. Hayırlı bir kişi olsun demezsiniz de böyle bir netlik olur. Bence öyle bir şey geçirdiyseniz aklınızdan gerçek olacak. Deniz kızı çıkmış, çok çok güzel. Ve deniz kızının kuyruğuna takılı böyle kocaman bir ya hediye ya bir haber. Çok güzel bir haber gelebilir. Şimdi bu deniz kızından sonra bir kısmetiyle gelecek. Ya bu kişi ise, bu bebekse, bu işse, bu okulsa size böyle daha da artılar getirecek. Bazen hani böyle bir okula girersiniz, sonra çok güzel arkadaşlıklar ve sonrasında vizyonunuz genişler, sonra iş hayatına girersiniz. Bir işe girersiniz, yeni arkadaşlıklar, yeni şeyler öğrenirsiniz. O size diğer bir basamağa çıkışın ilk basamağıdır. Yani hani böyle destek olur. Biriyle tanışırsınız, bu kişi sizin vizyonunuzu değiştirebilir, hayata bakış açınızı değiştirebilir, artı katabilir gibi gibi. Böyle bir, size böyle büyük bir şeyle birlikte gelecek. Bebekler için de ben inanırım. Bir bebek gelir haneye böyle bir anda arkadan para, pul, her şey kısmet açılır o evde. Böyle bir şey olacak. İnşallah öyle olsun. Çok çok güzel çıkmış yani şu hane kısmı özellikle. Şimdi bağlantılı olduğunuz insanlar var. Ya bu gönül bağı kurdunuz ya akrabalık ilişkileriniz ya da iş hayatında böyle Mecburen çalıştığınız, bağlantıda olduğunuz insanlar var ve sanki bu insanlardan biriyle böyle özellikle çok büyük bir sorun yaşıyorsunuz. Bir probleminiz, bir sıkıntınız var bu kişiyle. Aranızda bir anahtar çıkmış şöyle iki kişi bağlantılı olduğunuz kişiyle ilgili. Yani çözüm yoluna bulacaksınız, çözüm yolunu. Yani bir kırgınlık varsa barışabilirsiniz, anlaşamadığınız, didiştiğiniz, bir türlü çözemediğiniz bir sorunuz varsa bu çok yakın zamanda bunu çözeceksiniz sanki. Bir anahtar çıkmış ikinizin arasında. Şimdi şöyle bir bakalım başka neler çıkmış. Şöyle yağmurdan kaçan ve iki kişi böyle bir şeye sığınmış biri var. Ailede ben bunu düşündüm. İki kişi böyle bir sorunun üstesinden gelmek için böyle bir şeye sığınacaksınız. Ya birinden yardım isteyebilirsiniz ya böyle bir şey yapacaksınız. Belki hani böyle borcunuz var, bir şey almak isteyeceksiniz ama işte bankadan borç alacaksınız, ödeyeceksiniz. Yani bir yerde sığınacaksınız. Birinin desteği gibi daha doğrusu diyeyim. Ev almak, araba almak, bir borcu ödemek için birinden yardım isteyebilirsiniz. Bankadan kredi çekebilirsiniz. Bilmiyorum böyle bir limana, bir şeye sığınma durumu çıkmış. Ama size iyi gelecek. Hani belki de ihtiyacınız olan bir şeydi bu gibi. Bakalım başka neler var. Şurada çok bariz bakın böyle göbeği şişmiş hamile bir haber alacaksınız. Bu falı seçenler için ve bebek niyet edenler için kesinlikle hani bebek haberi diyebilirim. Böyle çok çok güzel çıkmış. Böyle hamile bir kadın, göbeği kocaman şişmiş. Bebek haberi çıkmış ama hani ben bebek düşünmedim diyorsanız çok yakın çevrenizde bir bebek haberi yakın zamanda alabilirsiniz. İnşallah isteyen kişiler içindir, isteyen kişilerin olsun. Allah nasip etsin. Bakın burada bir de bir karınca gibi bir şey çıkmış böyle. Karınca emek vermektir, çalışmaktır. Bir yola başlıyorsunuz. Bakın böyle başındasınız ve arkasında böyle kocaman bir yolunuz ve yükünüz var. Bir konuda bir şeye başlayacaksınız. Bu bir eğitim olabilir, yeni bir işi öğrenmek olabilir. Belki bir ilişkinin başı da olabilir ama büyük bir sorumluluk alacaksınız üzerinize. Bu sorumlulukların da böyle hani çok çalışarak üstesinden geleceksiniz ve çalışmanız da gereken bir durum. Hani böyle bazen bir başlangıç olur, kısmetlidir her şey. Çok çalışmadan para gelir, çok çalışmadan işte kısmetli bir iş olur, o olur, bu olur ama bunda öyle değil zaten biliyorsunuz. Emek vermeniz gereken bir şeymiş gibi. Bile bile hani böyle kabullenmek ve başlamak gibi bir işiniz olacak. Karıncaya bürünmüşsünüz, böyle çok emek vereceksiniz ve karşılığı ve bakın böyle baktığı taraf çok temiz, aydınlık. Yani hani emeklerinizin en azından karşılığını alacaksınız. Bazen emeklerin karşılığı alınmadığı çok ilişkiler ya da iş hayatı da olabiliyor. Bazen iş hayatına giriyorsunuz, çok uğraşıyorsunuz ama o title'ı, o emeklerinizin karşılığını yıllarca alamıyorsunuz. En azından bu başladığınız iş size iyi gelecek, aydınlık gelecek.
Şurada bakın bir de iki kişi var. Böyle fıs fıs konuşuyor. Bir kulaktan kulağa bir şey duyulacak. Birinin hakkında sanki bir şey duyacaksınız. Biri size böyle şaşıracağınız bir haber verecek. Hiç ummadığımız insanlarla ilgili bazen bir şey duyarız ya, yani hani böyle şaşırırız. Aa, bu nasıl yapmış ya da hani bu nasıl olmuş, nasıl bu olayın içerisine girmiş gibi. Bu biraz hani böyle Fısıltı gazetesinin hani getirdiği bir haber gibi, böyle biraz fıs fıs konuşulacak, böyle ulu orta konuşulmayacak belki bir şey. Duymuş da olabilirsiniz belki bu yakınlarda bir şaşkınlıkla yaşamış olabilirsiniz ama duyacaksınız da ya da böyle hani biri hakkında birisi size gelip bir çok bariz bir dedikodusunu, onun bir sırrını belki de size söyleyecek, açıklayacak ve sizi şaşırtacak. Şimdi şöyle bakınca böyle tam falın ortasında iki tane göz var. Sizi gözleyen böyle hani bir kişi de değil sanki. Etrafınızda iki kişi var ve sürekli böyle göz hapsinde sizi tutuyor olabilir. Böyle bir sürekli sizi izliyor. Hani ne yapıyorsun, ne ediyorsunuz? Hani böyle her an ve hissediyorsunuz sanki siz o iki kişinin sürekli sizi izlediğini ve biraz o kişilere karşı huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz içinizde. Huzursuz oluyor olabilirsiniz. Hani mobbing gibidir. Bazı insanların böyle varlığı, o bakışları bizi aşağıya çeker. Hiçbir şey de yapamayız eğer yakın çevremizdeyse. Hani böyle mobbing gibi bize baskı uygular onların varlığı, onların bizi bakışı. Hani sanki her şeyinizi yargılıyor olabilirler, her şeyinizi eleştiriyor olabilirler. Sizin yüzünüze söylemeseler bile siz anlarsınız o sevimsiz insanları ve böyle hani onların bakışları insanı rahatsız eder. O iki kişi var, öyle bir iki kişi çıkmış çünkü. Onun haricinde bence bu fal genel anlamıyla çok güzel bir fal olduğunu düşündüm. Yani o enerjisel olarak ben onu hissettim. Çünkü hani böyle zor açıldı zaten. Abi hani bir dileğiniz gerçek olacak galiba der demez de bu deniz kızının çıkması hani çok bariz, çok sizi sevindirecek bir haber diye düşünüyorum. İnşallah öyle olsun. Enerjisini çok dağıtmayalım. Ben böyle hani çok bariz şeyler gördüğümde falı çok uzatmak istemiyorum. Çünkü hani benim için verdiği mesaj odur. Ve gerçekten ona inanırım. O zaman da böyle çok fazla irdelemek istemiyorum ki o mesajı alıyorum ve hayatıma kabul ediyorum diyorum genelde. Sizin için de öyle olsun. Bir dileğinizin gerçekleşmesi ama bu böyle gerçekten büyük bir dilek. Çok istediğiniz, hani böyle niyet ettiğiniz bu fala belki de gerçekten bir şey. Hani bazen deriz ya, ya bakalım neyse halimiz çıksın falımız. Bir de hani böyle bir şeye gerçekten niyet etmek var. Aa şu olsun, bakalım olacak mı dediğiniz gibi bir şey. Şöyle bakalım bir de tabağımızda neler çıkmış. Tabağınızda uzakta olduğunuz bir insan var ya da uzağınızda ya böyle bedenen uzaklaşmışsınız ya da bir şey olmuş aranızda, uzun bir ara, uzun bir yol, mesafe, bir şey girmiş aranıza sanki. Bir kişi sizi çok çok düşünüyor ve o kişiden haber gelecek size. Ve o kişi belki de gelecek, bir yolu da çıkmış çünkü o kişinin.
<clears throat> Size doğru da gelebilir o kişi. <clears throat> Çok pardon. Bir de bakın burada böyle yatan biri çıkmış ama kalkmaya çalışıyor. Yakın çevrenizde bir hastalık, rahatsızlık durumları varsa o kişiyle ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Böyle bir şifalanacak büyük ihtimalle, kalkmaya çalışıyor çünkü. Güzel haberler alabilirsiniz ya da böyle küçük bir rahatsızlık bir şey biri geçirip hemen kalkabilir arkasından ama böyle hani şey kötü bir şey değil, kafasını kaldırmış kalkmaya çalışıyor gibi. Şurada da tavus kuşuna benziyor gerçekten. Yani ben bu falı kesinlikle bir muradınız, bir şey dilediniz. Ha, bu kişi gelsin, bu aşk olsun ya da işte hani net olduğunuz bir düşünceniz varsa o konuyla ilgili güzel bir sonuç alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu falın mesajı ve hissettirdiği bende bu. İnşallah öyle olsun. Daha fazla dediğim gibi hiç böyle uzatmak istemedim ilk defa. Ben böyle bu denli falı. İstediklerinizin gerçekleşeceğini düşündüm. Öyle hissedelim, öyle kabul edelim. Gerçekten de gönlünüzden her ne geçiyorsa, ne dilediyseniz ya da gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.